Evet arkadaşlar, hepinize War Thunder'ın yeni bölümünden merhaba. Bildiğiniz üzere şu an M4 Sherman'ı araştırıyoruz. Sherman 2 de diyebiliriz. Onu açmamıza 5000 araştırma puanı gibi bir şey kaldı. Çok az bir şey. Onu da araştırdıktan sonra derken ilk kill'i first kill'i aldık.
Target destroyed.
Aynen, ilk darbe benim. İlk darbe benim, çok güzel.
Armor piercing loaded. Target damaged.
Kritik hasar. Şeyini vurdum. Komutanına vurdum.
Armor piercing loaded. Hit. Armor piercing loaded.
Tamam, 2.
Target destroyed.
Güzel. Güzel, 2 oldu. Ona bir yerden daha atıyorlar ama nereden atıyorlar görmüyorum. Görüş açım da değil.
Armor piercing loaded. Roger that. Advancing.
Kanatlara doğru gidelim. Hoppa. SBU2 vurdu ya. Yerimizden hareket etmeseymişiz iyiymiş de. Neyse, binlikle geliyor. Evet, şimdi altımızda gördüğünüz 1000 LBS'lik, yani yaklaşık olarak kaç yapıyor? 500 kiloluk patlayıcıyla şurada uçak savar grubu var, gördüm. Onlara bir dalış yapacağım. Hadi bismillah diyoruz. Dalışı gerçekleştiriyorum. Kendimi de çaktım ama <laughs> çok iyi. 3 kill. Çok iyi. Amacım yani tamam, kalksam daha iyi, daha güzel bir içerik çıkartırdı bu ama üçünü birden
Target damage.
Kritik yedi.
Armor piercing loaded.
Gördüm. Burada. Hala şurada. Makinalı tüfeği de gitti. Tamam, çok güzel.
Armor piercing loaded.
Iska. Çok güzel. Güzel.
Target destroyed.
6 tank yaptı. Çok iyi.
Armor piercing loaded.
Bir oyun 6 tank, güzel başladık videoya. Yakaladı ya. M24 vurdu. Başka bir tank vurdu. Yandan yedik. Neyse hemen bununla devam. Zaten oyun bizde. Next oyun diyeceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize ikinci oyundan merhaba diyoruz. Geçen oyun 6 tank temizinden vurduk. Mis gibi killerimizi aldık. Hiç zorlanmadan. Bu da bize sağlam bir araştırma puanı verdi. Şu an Sherman 2'yi açmamız için 2000 araştırma puanı kaldı sanırım. Onu da bulurduktan sonra soldan soldan yanaşabiliriz aslında. İlla ki buradan bir tane çıkar ya da iki tane çıkar diye düşünüyorum.
Destek kuvvetin geldi. Önümden çıkarsan ama destek olacağım. Tamam, o gitti.
Target destroyed.
O gitti. İkinci de sıra.
Armor piercing loaded.
O da gitti. Etti 2.
Target destroyed.
Devam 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 devam. Çok iyi gidiyoruz beyler. Baskılayın.
Armor piercing loaded.
Gördüm onu da. Kritik yedi. Tamam. Geri çıkıyor.
Armor piercing loaded.
Tamam. Topu da gitti artık onun. Daha fazla hareket edemez o.
Armor piercing loaded.
Şuradan çıkarsa sağlam bir şey bekliyorum. Hop. Yok edildi.
Target destroyed.
Güzel. Güzel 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 güzel. 3 etti. Dördüncü geliyor.
Armor piercing loaded.
4 etti. Çok iyi.
Target destroyed. Armor piercing loaded.
Arkadan yedi bu. İşte bu kötü oldu. Ucuz kurtardım. Gerçekten ucuz kurtardım.
Armor piercing loaded.
4 tank, 1 asist. 5 kile doğrudan etki. Güzel.
Uzaktan gelen var mı? Yok. Arkada gördüm, solda.
MG ready.
Hadi bu bölgeyi aldık mı oyun bizim ya. Vurdum bayağı bir. Bir asist daha geldi. Etti 2 asist. Çok iyi. Çok çok iyi. Bir de bölge aldık mı bizden babası yok. Tankımız açılıyor direkt.
Objective achieved.
Next oyun. Yemedi.
Armor piercing loaded. Advance! Roger, advancing.
Tam şu 800 metre iyi gibi.
Armor piercing loaded.
800'den de fazla, 900.
Armor piercing loaded.
Aynen 900 metre ama bu 900 metreden delmez bu tank.
Armor piercing loaded.
Tamam, yerimiz belli oldu. Tam da bundan bahsediyordum. Yerimiz belli oldu çünkü. Bir de KV1S yani, bunu istesem de delemem. Onu delecek tank bu. Yani delerse o da 1000 metreden. Çünkü bu tank avcısı her türlü topu güçlü. Delme ihtimali yüksek yani.
Target destroyed.
Tamam, bu gitti. Birinci.
We've been hit.
Gördüm. Şu iki.
Target destroyed. Armor piercing loaded.
Bu sürekli yanıyor. Oy, M44 mü solda? Görmedim. <clears throat> Beyaz kamuflaj yapmış, görmedim. Neyse uçağımızı alalım. Binlik bombamız var. Binlik bombamızla hava desteği sağlarız. Bu takımın biraz kötü geldi. Geçenki takım baskındı benim. Güzeldi. Çok kötü bir yere bıraktı ya bombayı. Bombayı çok kötü bir yere bıraktık.
Hoppa. Görüşürüz. Kanadı kırdı. Mayday, mayday. Ama uçak savarla çıkarsam bunu alırım. Bundan bahsediyorum. Bunu çünkü benden kaçar olmayacak. Neredeydi o? Gördüm seni. Ne oldu? Uçak savar olduğumu görünce mi? Panikledim. Ne oldu? Hayır. Ağzıma attı ya. <laughs> Ağzıma attı ya. <laughs> Güzel attı. Tebrik ederim. Bombalaması güzeldi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Yeni tankımızı da açtık. Sherman 2'miz de açıldı artık. Lütfen videolarıma beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eksik gördüğünüz ya da yapmamı istediğiniz herhangi bir şey olursa da yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.